Diyarbakır'dan uçakla Bursa Yenişehir Havalanı'na inerken bizim burada bir komşumuz var. O da Mardinli. O da uçaktan indi. Neyse birden beni görünce aa dedi. Sen de mi uçaktaydın? Evet dedim. E nereden geliyorsun dedi. Dedim Diyarbakır'dan. E dedi ben de oradaydım. Ama dedi seni göremedim oralarda. Allah Allah dedi. Böyle bir şaşırdı, bir hayret etti. Dedim ya diyeceğim Diyarbakır dediğin kocaman bir il, 2 milyon nüfusu geçmiş. Burada Hale Hasan'ın kahvesi değil ki hemen beni göresin. Ufacık bir köy değil ki beni göresin. Gene dedim şimdi yaşı benden büyük öyle desem. Bir de uçağa herhalde ilk defa binmiş. Biraz kendini kasıyor böyle hava mava atıyor. Düğmesini de açmış böyle göbeğe kadar. Kıllar dışarı fışkırmış böyle göğsünden. Kıyamadım, bir şey diyemedim yani. Dedim olabilir ya belki denk gelmemişizdir falan filan. Allah Allah diyor ya nasıl seni göremedim madem Diyarbakır'daydın diyor. Neyse burada her onu gördüğümde gülmem geliyor. Tam güleceğim bakıyorum bana bakıyor tekrar kendimi ciddileştiriyorum. Öyle bir acıklı mevzumuz olmuştu.